Gece bölümünde 81 hedef vuruldu. Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde toplam. Sabah da o en muhtemel hedeflere efendim 8 hedefe de ve tekrar uçaklarımız gerekli harekatı uygulamayı yaptılar. Bundan sonra tahmin ettiğimiz gibi bunların teröristlerin efendim alçakça, haince, hiçbir ayrım yapmaksızın çocuklara, okullara, öğretmenlere, sivil insanların evine, yerleşim birimlerine efendim ateş etmek suretiyle alçaklıklarını bir kez daha efendim bütün dünyaya gösterdiler. Bunlara karşı da arkadaşlar uygulamalar yapıldı. Bu sefer de kahraman kara kuvvetlerimizin kahraman topçuları ateş destek vasıtalarıyla hava kuvvetlerimize birlikte bir kısmını da yapmak suretiyle bilinen bütün hedefler vuruldu. Ve dediğim gibi, en başta söylediğim gibi terörü kaynağında yok etmek amacıyla yapıyoruz bu faaliyetleri. Bugün yarın diye bir şey yok. Bunu bitirmek için, bunu efendime söyleyeyim önlenmesi için yapmamız gereken ne varsa arkadaşlarım bunları yaptık, yapacağız. Ve şu anda biliyoruz ki Mehmetçiğin karşısına çıkamayan dağlarda efendime söyleyeyim teröristler artık böyle alçakça girişimlerde bulundular, bulunacaklar. Zaten onların tiniyeti böyle. Bunların karakteri böyle. Alçak. Buna göre de biz diyoruz ki artık bu hesap zamanı. Bu İstanbul'da, Beyoğlu'nda yaptıkları alçaklık. Efendim bugün yaptıkları alçaklık ve daha önce yaptıkları bütün alçaklar. Bunun hesabını tek tek soracağız. Bunun hesabını verecekler. İşte aldığımız bilgiler gerek hava harekatıyla gerek ateş destek vasıtalarımızla şu ana kadar yapılan harekatın sonucunda 84 teröristin etkisiz hale getirildiğine dair bilgi var. En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadele devam edecek. Ve inşallah hep birlikte arkadaşlarım bu mücadeleyi sürdüreceğiz ve ülkemizi, milletimizi efendim bu terör belasından kurtaracağız arkadaşlarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.